Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Batın. Bugün hep birlikte Skyblock'a başlıyoruz. Aslında iki arkadaşım da iki arkadaşımla daha katılmak istiyordum ama iki arkadaşım daha var. Birisi Hasan Enes Bilgeç, birisi de Ramazan Efe. Onlarla katılacaktım normalde ama neden katılmadım? Şey, hem evlerimizin yerini tam bilmiyoruz. Ya birbirimize yakınız ya, böyle çok uzakta değil, böyle onlar çarşıda falan yaşamıyor da birbirimize yakınız ama gene de bir, e, evimizin yerini tam bilmiyoruz. Ramazan bisiklette falan gelirim, gelirim dedi ama Ramazan Efe bana bisikletimle falan gelirim dedi ama emin değilim. Da, e, daşakla geçiyor olabilir. <laughs> Neyse. E, şimdi ben bir öleyim, ondan sonra düşüyorum. İntihar etmek öldürür. Neyse amına koyayım, devam edelim. Ee, şimdi bir cobblestone generator'ımızı yapalım. Şunu da kapatayım lan. Heh. Ee, şunu şimdi nasıl yapılıyor? Bir dakika. Şimdi yanlış olmasın. Bir sınırsız su şeyimizi yapalım biz. Şöyle. Tamam. Bu arada e, Block Launcher'da oynuyorum çünkü Too Many Items modu çok lazım bana. Skyblock'ta bayağı lazım olacak. Siz de anlamışsınızdır zaten beni. Skyblock'ta eşya kıtlığımız olduğu için mecburen yapmak zorunda kaldım. Mecburen, mecburen. Evet, o toprağı almam lazım. O yüzden şöyle yapıyoruz. Heh, tamam. Şöyle kazalım. Hadi. Lan. Neyse. Lan çık, hayır olmaz. Neyse, yaptım. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda biliyorum e, bazı oyun videoları falan çekiyorum. Benim kanalımda tek amacım bir seslendirmelik yapmaktı. Ama vazgeçtim. Sadece seslendirmelik yapmayayım. Böyle oyun videoları falan da çekeyim, sıkılabilirsiniz yani. O yüzden artık oyun videoları falan çek. Ay lan, lan blokların içine girebiliyordum. Block Launcher'da blokların içine girebiliyordum. Onu unuttum. Büyük bir mallık yapmış oldum efendime. Ay, yanlış yaptım ya. Neyse. Lan!
Abiniz burada bir iş yapmaya çalışıyor. Dikkatini dağıtmayın efendimi. Evet. Ve deneme yapıyoruz. Dın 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 dın. Pop! Evet. <laughs> Ha, dur dur. Ha dur bir şey. Şimdi bir dakika. Lan kasma. Hayır. Kasıyor. Olamaz. Bir dakika. Şimdi ben bunu ikili yapmak istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar çok güzel bir şey geldi aklıma. Bir dakika, şu cobblestone generator bir adam akıllı bir şey bir şekilde yapacağım. Şunu da açık bırakmam lazım. Şunu da çok zor alayım. Tamam. Şimdi şöyle nasıl yapacağız lan onu? İşte lav. Sen bana geliyor musun canım? Evet geliyormuş. Evet. Toprakların hepsi yandı. Şimdi ne yapacağız? Lan! Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Demin bir aksilik oldu. Siz de gördünüz. Obsidian makinesi yaptım ama önemli değil. Game, e, Creative'den gene yaptım şurada. Şeyim ben. Ya önemli değil yani. Yaptım, biz burada yaptık hacı. Blokların içinden neden geçiyor? Şu yorumlarda yazın ya. Şimdi şey yapıyorum. Şunu. Bir dakika, düşer mi bu yapraklar? Düşerse de onun içine düşmez. Tamam. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bir sürü geliyor elimde. O modu silmeyi unuttum. Cidden lan neden Block Launcher'da girdim ya? Burada modlar var ya. Neyse, daha iyi bak modların olması aslında. Tam Sky... Baksana kaç tane odunumuz oldu, gördün mü? Hiç Skyblock'a uygun değil bunlar. Keşke Block Launcher'da girmeseydim. Ama iş işte artık. İşte. Bir tane çapa yapalım. İleride tarım yapacağız. Ee, balta. Ee, bir tane kazma. Kılıç. Taştan yapacağım ben kılıcımı. Şimdi yapmayacağım o yüzden. Oo, gece oluyor. Bir. Hemen dayı yapalım şunu. Tamam. Arkadaşlar time set çekeceğim. Daha yatağım yok çünkü. Yatak olunca time set işini bırakacağım. Lan tıklayamıyorum. Neden tıklayamıyorum?
Oha. Tıklayamıyorum. Lan çitlere tıklayamıyorum. Bir dakika. Nasıl oluyor lan o? Şunu şöyle bırakayım. Bir dakika ya. O nasıl oluyor lan o? Nasıl oluyor o? O işler nasıl oluyor kardeşim? Şimdi şey çok saçma bir olay yapmışsın. Şimdi ben burada şöyle yapsam açılacak mısın? Evet, açılacaksın. Peki ben bunları alacak mıyım? Tabii ki alacağım. Sen başka şey sapling düşürecek mi? Tabii ki de düşürmeyeceksin. Çünkü beni dinleyen olmaz abi bu dünyada. Beni seven yok, beni dinleyen yok. Bir tane. Bir tane bir tanesi satayım. Neyse. Bir tane iyidir. Hiç düşmemesinden iyi değil mi? Ben de haklıyım. Hmm. Şimdi birazcık cobblestone kasalım. Lan! Hayır! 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 Heh, tamam. Teşekkür ederim. Ya ama bak oraya falan kaçıyor. Bak o sorun. Hayır! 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 Hah, oraya düştü. Abi oraya benim başka bir malzeme yapmam lazım. Oraya neyle yapacağım oğlum ben? Sen oğlum sen beni taşlaş mı geçiyorsun? Bu nedir? Bu nasıl bir iştir kardeşim şimdi? Hani ben de haklıyım. Burada benim de bir haklı olduğum konu var. Hani bu nedir? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun oğlum sen? Nedir senin bu yapmaya çalıştığın? Oğlum orada çok kaldı ya. Bu arada ilk başta Çağan'la Batuhan, ama ne Çağan'la Batuhan ne? Şey ee, he, Ramazan'la Hasan'a şey demiştim ya. Beni izliyorlarsa onlara da buradan selam yolluyorum. Aa, oho, onu almam lazım. Onları alayım. Onları almam lazım. Nasıl alacağım? Onları almam lazım. Nasıl alacağım? Oh. İyi ki çok zor almamışım. Ölmüyorum.
Şimdi dört falan çok lazım olacağı için bayağı şey toplamam lazım. dört falan bayağı lazım olacak. Böyle dört deyince aklıma beş falan geliyor ya. Bu hızlı kazma modunu çok seviyorum ya. Çok işime yarıyor. Burası boşluk mu? Evet, boşluk. Ee, o zaman arkadaşlar siz bana şans dileyin. <laughs> Şimdi ben e, bindik alamete gidiyoruz bir kıyamete dar türü. Ee, iki tane lazım bana şu anda. Şunlar gitsin. Arkadaşlar siz bana şans dileyin. Ben şimdi e, bindik alamete gidiyoruz kıyamete türü. Hazır mısınız? Evet, görev başarıyla tamamlamıştır. Şimdi oraya ikin, ikinci katı yapacağız. Ama e, o yüzden diğer dörtleri de almamız gerekiyor. Bunları almazsak olmaz. F P S bayağı arttı lan. Ama aa, zaman bayağı azalmış. on beş dakikadan fazla yapamıyorum bildiğiniz gibi. O zaman arkadaşlar sonraki bölümde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.